Dağların zirvelerinde, sislerin ardında kaybolan kayalıklarda, sık ormanların derinliklerinde ve coşkun nehirlerin kıyılarında mutlak bir güç dolaşır. Bazen gölge gibi sessizdir, bazen de kırılan dalların sesiyle varlığını hissettirir. O, boz ayıdır. Kuzey Amerika'nın sarp kayalıklarındaki adıyla Grizly. Onu gördüğünüzde ilk hissettiğiniz şey saf bir hayranlıktır. Yüzlerce kiloluk kas kütlesi her adımında gücünü ve kararlılığını sergiler. Fakat onu asıl tanımlayan şey, omuzlarının üzerindeki belirgin kas kamburudur. Bu kambur, bir yağ yığını değil, bir güç merkezi, doğanın kusursuz bir mühendislik harikasıdır. Bu yapı sayesinde toprağı bir kepçe gibi kazabilir, dev kütükleri bir oyuncak gibi fırlatabilir ve tek bir pençe darbesiyle avını etkisiz hale getirebilir. 10 santimetreyi aşan ve geri çekilemeyen pençeleri adeta hançer gibidir. Bu hançerler nehirlerde somon yakalarken ne kadar ustaysa dağ yamaçlarında kök sökmekte de o kadar yeteneklidir. Sadece bir av silahı değil, aynı zamanda doğanın kapılarını açan bir anahtar gibidir.
Ama boz ayı yalnızca kas ve pençeden ibaret değildir. Devasa cüssesine rağmen inanılmaz derecede sessiz olabilir. Ormanda yürürken bir gölge gibi süzülür ve gerektiğinde saatte 55 kilometre hıza ulaşarak bir avcıdan çok bir sprintere dönüşür. Bu, onun yalnızca güçlü değil, aynı zamanda atletik bir canlı olduğunun kanıtıdır. Koku alma duyusu ise adeta doğaüstü bir yetenektir. Bir yiyecek kaynağını ya da bir leşi kilometrelerce öteden fark edebilir. Bu keskin burun, onun hayatta kalma rehberi, adeta pusulasıdır. Boz ayı bir yalnızdır. Krallığını tek başına yönetir. Ağaçlara bıraktığı derin pençe izleri ve güçlü kokusuyla sınırlarını çizer. Bu sessiz işaretler, ormanın diğer sakinlerine yapılmış bir uyarıdır. Burası bana ait. Onun beslenme alışkanlıkları doğanın döngüsünü takip eder. İlkbaharda karlar eridiğinde yeşeren taze filizler ve otlar menüsüne girer. Yazın orman meyveleri, yemişler ve böcek larvaları sofrayı zenginleştirir.
Ama en görkemli şölen sonbahara doğru nehirlerde yaşanır. Sonbahar geldiğinde nehirler doğanın en büyük sahnelerinden birine ev sahipliği yapar. Binlerce, hatta milyonlarca somon doğdukları yere dönmek için akıntıya karşı yola çıkar. Köpüren suların arasında gümüş pulları ışıldar. Her zıplayış, yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide atılmış bir meydan okumadır. Bazıları kayalara çarpıp geri düşer. Bazıları yırtıcı kuşların gagasında kaybolur. Ama hiçbiri vazgeçmez. Onların bu yolculuğu yalnızca kendi soylarını sürdürmek için değil, tüm ekosistemi besleyen kadim bir döngünün parçasıdır. Nehir kıyılarında sabırla bekleyen ayılar bu büyük göçün ritmine kulak verir. Suların uğultusu içinde her sıçrayış avcı gözler için bir fırsattır. Bir anda havaya fırlayan balık çelik gibi pençeler arasında yakalandığında zaman adeta yavaşlar. Bu an yalnızca bir av değildir. Doğanın gücünü, içgüdünün keskinliğini ve zamanlamanın mükemmelliğini aynı karede buluşturan bir ikon haline gelmiştir.
Bu şölen, ayılar için hayatta kalmanın garantisidir. Yağ ve enerjiyle dolup taşan somonlar, yaklaşan kışın sert günlerinde onları ayakta tutar. Fakat aynı zamanda kartallar, tilkiler ve hatta orman tabanındaki küçük böcekler bile bu zenginlikten pay alır. Somonların akıntıya karşı verdiği mücadele, yalnızca kendi yaşam döngülerini değil, bütün bir ekosistemin kaderini belirler. Fakat bu dev avcı yalnızca balıklarla yetinmez. Gerektiğinde geyik ya da bizon gibi büyük avları da alt edebilir. Onun için orman, dağ ve nehirler sadece bir yuva değil, aynı zamanda sonsuz bir sofra gibidir. Ama bu heybetli devin yumuşak bir yüzü de vardır. Bir anne ayı, yavruları için her türlü tehlikeyi göze alan korkusuz bir koruyucudur. Genellikle iki veya üç yavrusunu yanında taşır, onlara doğanın sırlarını öğretir.
Yıllar boyunca süren bu eğitimde avlanmayı, bitkileri ayırt etmeyi, tehlikelerden korunmayı ve kış için güvenli bir in hazırlamayı öğrenirler. Bu süre adeta bir hayatta kalma okuludur. Kış geldiğinde ise boz ayı uzun bir uykuya çekilir. Bu uyku sıradan bir dinlenme değil, yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide verilen bir mücadeledir. Metabolizmasını yavaşlatarak aylarca hiçbir şey yemeden yaşayabilir. İlkbaharda ininden çıktığında ise doğa yeniden canlanmış olur. Döngü yeniden başlar ve ormanın hükümdarı bir kez daha tahtına döner. Boz ayı yalnızca gücün değil, aynı zamanda doğanın dengesinin simgesidir. Bir ormanda onun varlığı, o ekosistemin sağlıklı ve bütün olduğunun işaretidir. O, doğanın evcilleştirilemeyen ruhunun en saf hali, gücün ve bağımsızlığın yaşayan sembolüdür. Ama ne yazık ki bu görkemli yaratık insan tehdidinden de nasibini alır.
Habitat kaybı, avcılık ve iklim değişikliği boz ayının yaşamını zorlaştırıyor. Ormanların daralması, nehirlerin kirlenmesi onun kadim düzenini bozuyor. Fakat aynı zamanda koruma çalışmaları da devam ediyor. Milli parklar, koruma alanları ve bilinçli turizm, boz ayının geleceği için bir umut ışığı. Grizly, yalnızca Kuzey Amerika'nın değil, tüm dünyanın ortak mirasıdır. Onu korumak aslında doğanın kalbini korumaktır. Çünkü o yalnızca bir avcı değil, ekosistemin denge unsuru, vahşi doğanın yaşayan simgesidir. Ben Buğrahan Küçükfarsak. Doğanın bu görkemli hükümdarına tanıklık ettiğimiz bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki macerada vahşi doğanın yeni bir sırrını açığa çıkarmak ümidiyle hoşça kalın.
Sesim doğaya can olur, köklerime su taşı nehir. Aşk gibi akar, can verir. Sonsuzluk nefesinde.